4 üzeri x eşittir 27, 3 üzeri y eşittir 2 olduğuna göre x çarpı y kaçtır? İfadelere baktığımızda 4 ve 2 arasında ilişkiyi, 3 ile 27 arasındaki ilişkiyi görüyoruz. Burayı şu şekilde yazabiliriz. 4 üzeri x'i 2'nin karesinin x'inci kuvveti eşittir 3'ün küpü şeklinde yazabiliriz. Bizim 2 dediğimiz ifade 3 üzeri y'ymiş. Ben bunları üzeri çarptığım zaman 2 üzeri 2x eşittir 3'ün küpü olur. 2 gördüğüm yere de 3 üzeri y yazacağım. Yani şunun yerine 3 üzeri y yazacağım. 3 üzeri y'nin 2x'inci kuvveti eşittir 3 üzeri 3 olur. Üstler çarpılır. Buradan 3 üzeri 2xy eşittir 3'ün küpü olur. Tabanlar eşitse üstler de birbirine eşit. 2xy eşittir 3 olur. Her iki tarafı 2'ye bölecek olursak buradan x çarpı y'yi 3 bölü 2 olarak buluruz.